Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size bu hafta yeni yayına giren en iyi iki filmi tanıtacağım. İlk filmim Blue Bayou. Blue Bayou, Justin Chon tarafından yazılan ve yönetilen iki bin yirmi bir yılına ait Amerikan drama filmi. Antonio LeBlanc bir rehabilitasyon hemşiresi olan hamile karısı Katie ve biyolojik kızı Jessie ile New Orleans'ın dışında bir kasabada yaşayan Kore kökenli Amerikalı bir evlatlık ve dövme sanatçısıdır. Adli sicil kaydı nedeniyle ailesine destek olacak ek bir iş bulamamaktadır. Antonio'yu evlat edinen ebeveyninin onun vatandaşlığa alınması için başvurmadığı ortaya çıktığında başı belaya girer. Evet, Blue Bayou kalp kırıklığı ve mücadeleyle dolu bir film. Fakat aynı zamanda bize kendilerini bir arada tutmaya çalışan bir aileye farklı bir perspektiften bakmamızı sağlıyor. Film, muazzam performanslar içeren ödül almaya layık bir film. Evet, sırada ikinci filmim var. İkinci filmim The Mad Women's Ball, yani Çılgın Kadınlar Balosu. Çılgın Kadınlar Balosu, Mélanie Laurent tarafından yönetilen iki bin yirmi bir yılına ait Fransız drama gerilim filmi. Victoria Mas'ın romanından alınan film, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında psikiyatrinin henüz yeni başladığı dönemde çok asi ya da zor olan kadınların kliniklere atıldığı Fransa'da geçiyor. Örneğin itaatsiz eşler, fahişeler ve histerik kadınlar genellikle akıl hastanelerine kapatılıyor. Filmin yönetmeni ve oyuncusu Laurent, o dönemde bir sanatoryumu yöneten hemşireyi, Lou de Laâge ise Eugenie Clary adında ölü insanlarla irtibat kurabilen genç bir düşünürü canlandırıyor. Laurent ve de Laâge'ın kimyaları tanıştıkları andan itibaren ekranda çok rahat hissedilebiliyor. Gerçek hayata dayanan film, kadınların gücünü ve yaşadıkları acıları bize çok güzel anlatıyor. Yönetmen Laurent'ın filmde keder, travma ve kardeşlik temalarına yaklaşımı gerçekten harika. Evet, umarım bu hafta tanıttığım iki filmi de beğenirsiniz. Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.